Soğanın ne kadar faydalı bir besin olduğunu hepiniz biliyorsunuz. İçindeki mineraller, vitaminler, lif, kükürt soğanı mutlaka soframızda bulunması gereken bir gıda olarak görmemizi sağlıyor. Soğanın yenmesi dışında başka pek çok faydası da var. Bunlardan bir tanesi soğanın koklanmasının gribi önlemesi. Bu sadece bizde değil, bütün dünyada halk arasında olan yaygın bir inanıştır. Gerçek midir, değil midir, ne kadar önlüyor, önlemiyor bilemiyorum. Bir başkası, diş ağrısı olanlarda çiğ soğan çiğnemenin veya ağrıyan diş veya diş eti üzerine çiğ soğan koymanın diş ağrısını 1-2 dakika içinde geçirdiği şeklinde bir inanış. Bunun ne kadar doğru olduğunu ben de bilmiyorum. Yeni okuduğum bir araştırmaya göre soğan suyu saçların çıkmasını sağlıyor. Saç kıran hastalığı olanlarda yapılan bir araştırmada kafa derisi üzerine soğan suyu uygulanmasıyla saçların yeniden çıkmaya başladığı görülmüş. Araştırmacılar bunu soğanda bulunan kükürde bağlıyorlar. Kel olmadığım için denemedim. Ne kadar doğrudur bilemiyorum. Ama ben olsam soğanı öyle ziyan etmezdim. Soğanı yerdim. Siz de böyle yapın.